Değerli izleyiciler, destek yani bir nevi diğer adıyla salgın kredisi çeken vatandaşlarımız. Sizlere yepyeni bir günden merhaba. Önemli bir açıklama bu. Destek kredisinde cevapsız ve red alanlar için, evet, cevapsız ve red olanlar için bankadan cevap geldi. Evet değerli arkadaşlar, bankadan son durum yani tüm bu belirsizliği gideren açıklama geldi. Genel Müdürlük'te yaptığım görüşmede neden değerlendirme bu kadar uzadı, neden red aldınız ve red alanlar için hangi durum var? Bu konuyla ilgili açıklamalarıma hoş geldiniz. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, videoma beğeni atarak arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Değerli izleyenler, bankadan cevap gelmeyenler, değerlendirmesi yirmi beş gündür sürenler, yirmi gündür veya yirmi sekiz gündür sürenler, hiç de akla uymuyor değil mi? Ama maalesef böyle. Nedenine ulaştık ve sizler için sorularımızı sorduk. Sizler için sorduğum ilk soru şu. Bakınız sayın yetkili. Destek kredisi yani salgın kredisi yirmi yirmi beş gündür bekleyenlerimiz var. Normalde cevaplarınız bir dakika olmadan gelir. Cep telefonu sistemiyle bunu bildiriyorsunuz. Bildireceğim diyorsunuz. Bu değerlendirme neden uzuyor? Ve bu uzayan değerlendirme sonucunda bu olumsuz dönüşler günler sonra neden geliyor? Veya cevapsız bir şekilde bu hala sonucu bekleyen vatandaşlarımızın durumu ne olacak? Bu değerlendirme süreci bu kadar uzamasına neden nedir? Bu sorularımıza cevap istiyoruz. Yardımcı olursanız dedik, memnun oluruz. Tabii ki tüm içtenlikleriyle ve samimi bir şekilde bu duruma açıklık getirdiler. Birinci olarak değerlendirmenin neden uzadığı ile ilgili tabii ki açıklayıcı bir söylem geliştirildi ve şöyle söylendi bize. Değerli izleyenler, değerlendirme olmasının sebebi her haneden birkaç başvurunun olmuş olması ve hanedeki her bireyin ayrı ayrı başvuru yapmış olması. Malumunuz üç banka, Vakıfbank, Ziraat Bankası ve Halk Bankası bu bir nevi salgın kredisi diyebileceğimiz kredi ver-, veren üç tane kamu bankası.
Yani başvurmanız gereken, başvurma imkanınız olan. Şimdi bu üç banka bu tür bir kredi açmış ve bu krediyi için ortak bir program kurmuş. Yani her birinizin başvurusu sanki aynı banka inceleniyormuş gibi üç bankanın buradaki paketinde değerlendiriliyor. Bu kredi değerlendirme programıyla ne yapıyorlar? Biri başvurduğunda diğer bankalardan başvurmuş mu? Diğer bankalardan da almış mı? Vesaire vesaire. Yani bu konuda ortak bir çek ederek ortak bir konsensüsle kredi sağlanıyor. Şimdi ne oldu? Hane başına bir kişiye bunu vermekle programlanan program aynı haneden, evet aynı haneden sayısız başvurular aldı. Ayrıca aynı haneden bu üç bankanın hepsine de farklı tarih veya aynı tarihlerde başvuru var. Şimdi bu kadar yoğun başvuru ve bana dendi ki bir çapraz durum oluştu sistemde. Çapraz durumda bu işteki değerlendirmenin sonuca nihayete ermesini geciktirdi. Demek ki ilk bir Nisan'la on Nisan arasındaki bu yoğun sirkülasyon programda ve sistemde tıkanıklıklara yol açtı. Tabii ki normalde kredi taleplerinin kaç kaç katı böyle bir taleple karşılaşıp değerlendirme sürecinde yaşanan bu tıkanıklık tabii ki on üç Nisan on dört Nisan çerçevesinde düzelmeye başladı. Ama kısmi bir düzelme. on üç on dört Nisan'dan sonra başvuranlarda çok hızlı bir geri dönüş gerçekleşmeye başladı. Çoğu kullanmaya başladı ve birçoğuna da çok az olmak kaydıyla red cevabı geldi. Şimdi bir Nisan ile on üç, on üç on iki Nisan arasındaki bu sıkıntılı olanlar için soruma cevap aradım. Tamam, anlıyorum. Çok kişi başvurdu ve bu yoğunlukta çok kişi bununla alakalı daha önce bilgilendirme olmadığı için başvurularını yaptılar. Oradan red gelir diye işi garantiye almak için diğer bankadan, oradan da red gelir diye işi garantiye almak için bir diğer bankadan da başvurularını ya gün aşırı ya da aynı gün gerçekleştirdiler. Şimdi bunların başvurusunun akıbeti ne olacak? Bunların başvurusunun akıbetini sorduğumuzda bunun akıbeti hakkında bana olumsuz bir şey söylemedi. Yani her başvurunuz neticelenecektir. Bu konuyla ilgili çok başvurunun aynı haneden gelmesi, bir kişinin çok farklı bankalara başvurması bu konudaki işi ayrıştırıcı ve sonuca ulaştırıcı adımlarımızı geciktirmiştir demiştir. İşte bununla beraber bu değerli izleyicilerimin de çok başvuru yapan veya tek başvuru yapsa dahi kendi başvurduğu dönem bir Nisan ile on iki Nisan arasına denk geldiği için, çok başvuranlarla aynı zamanda başvurduğu için onların bu yoğunluğundan ötürü tek bankaya başvuran vatandaşlarımız da etkilenmiştir. Ama işin sevindirici tarafı bu başvurular kadük, yani yok sayılmayacak, bir şekilde neticelendirilecek ve zaman geç, geçtikçe de özellikle çok yoğun tabii ki salgın kredisiyle ilgili feryatlar var. Alamadık, bir şekilde ulaşamadık şeklinde bunlarla ilgili daha çok olumlu cevaplar geleceğini düşünerek bu bekleyişin belki de hayırlara vesile olmasını istedik. İşte değerli izleyenler, şunu belirtmek istiyorum. Şunu belirtmek istiyorum. Destek kredisi, yani toplumsal ihtiyaç destek kredisinde cevapsız olan değerli kardeşlerimiz için artık tünelin ışığı göründü. Yani bu ışığın görünmesi, çünkü cevaplarında bir olumsuzluk olmadığı, neticeyi mutlaka alacakları ve çoğunluğunun bu krediyi kullanacakları yönünde. Ayrıca red alanlara gelmek istiyorum. Krediyi red alanlarda bu red gerekçesinin mutlaka bilinmesi ve öğrenilmesi gerekiyor. Bunun için Bankalar Birliği'nin iletişim adresinden eğer salgından etkilenmişse ve çok zor durumdaysa bu durumu belirterek Bankalar Birliği'nden tekrardan bu kredi imkanının açılmasını ve kredi imkanının yeniden banka tarafından güncellenip değerlendirilmesini isteyebilir. Bu onun en tabii hakkıdır. Bunun için de ona iletişim veya bu konuyla ilgili soru sormak için bir buton hazırlanmıştır ve buradan tabii ki Bankalar Birliği'nin iletişim sayfasında mevcuttur. Şimdi red alanlar içinde B D D K kanalı olmazsa olmaz hayati bir kanaldır. Ve bunun yanı sıra çoğu kişi çok ihtiyacı olduğu halde kullanamadım diyorsa bu konuda Bankalar Birliği'nden pazartesiden itibaren bir adım veya bir açıklamada gelebilir. Çünkü bu red alanların birçoğu ben salgından dolayı kullanamadım, bunu ne yapacağım, mağdurum bu dönemde. Yani bunların da az sayıda da olsa gerçekten irdelenmesi ve tekrar değerlendirilmesi önemli. Çünkü Bankalar Birliği'nin benim yazıma verdiği cevapta şöyle bir husus var. Bankalar Birliği'nin bankalara yolladığı yazıda tavsiye kararı var. Bu tavsiye kararında diyor ki Bankalar Birliği kredileri değerlendirirken ekonomik gerçeklere değil, kredileri değerlendirirken salgın kriterinden etkilenim düzeyine bakılmalıdır. Bu çok önemli değil mi? İşte salgından etkilenim düzeyine bakılması mühim bir adımdır.
İşte değerli izleyenler, bu önemli bir adımdır. Bu çok mühim bir adımdır. Bu çok anlamlı bir adımdır. Bankadan işte gelen cevaplar, bankadan gelen cevaplar neticesinde oluşan durumlar. Değerli izleyenler, destek kredisi cevapsız ve red olanlar için açıklayıcı ve gerçekten ışık tutucu yayınlarımızı gerçekleştirdik. Red alanlar lütfen üzülmeyin. Eğer salgından etkilendiyseniz Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Hazine Bakanımızın açıklamaları ortada. Bankalar Birliği Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalar ortada. Ümitsiz olmayınız. Toplumda tabii ki bankacılığın gereği olarak bankanın kamuoyuna yani vatandaşa para sağlaması bankacılığın bu ana meslek, ana arterlerinden, ana hedeflerinden birisi olmalıdır açıklamaları var. Ve olumlu açıklamalarda ardı ardına geliyor. Önümüzdeki haftadan itibaren hem az sayıda olsa da red gelen ve cevapsız hala değerlendirmede olanlarla ilgili yaptığım bu açıklayıcı yayından sonra daha güzel bir atmosferde sonuçların daha da iyi olacağını ümit ediyoruz. İşte değerli izleyenler, sizler için yoğun ve hiç yorulmadan ve sizleri mutlu eden güzel adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Atmaya da devam edeceğiz. Çünkü de, toplumsal destek kredisi yani salgın kredisi çok önemli. Bu krediyi almak için banka önlerinde kuyruklarda olanlar, bu vatandaşlarımız bizlerin, evet hepimizin bir parçası. Biz Türkiye olarak bir aileyiz ve burada sıkıntısı olana ve gerçekten durumu zorda olana elimizden gelen her türlü desteği vermeliyiz. Bu şekilde olduğu zaman çok daha anlamlı, çok daha mantıklı ve güçlü bir adım teşkil edecek. Destek kredisi cevapsız ve red olanlar için bankadan gelen cevaplar işte böyle değerli izleyenler. Değerli vatandaşlarım, lütfen ümitsiz olmayın. Ümitsiz olmayın. Gerçekten sizi anlayan, sizi kavrayan, size duyarsız kalmayan bir yönetim var. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bu red olan değerli vatandaşlarımızın tekrar değerlendirmesi ve salgından etkilenimlerine bakılarak cevapların yenilenmesi çok güçlü bir ihtimal. İşte bu hususta sizlere ümitsizliğe kapılmayın diyorum. Ayrıca kredisi değerlendirmede olanlar şu anda sokağa çıkma yasağı olsa da bu üç gün boyunca bu başvuruların süratle değerlendirildiği ve bu değerlendirmede olan bankacıların hala görevde olduğunu unutmayın. Yani bu konuda duran bir süreç yok. Aslında bu süreç daha çok değerlendirmenin daha sağlıklı ve daha rahat yapılması için fırsat aslında.
De- evet değerli izleyenler, yayınıma katıldığınız için, yayınıma destek verdiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Destek kredisi cevapsız ve ret olan vatandaşlarımıza açıklayıcı ve net yayınlar gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp videomu diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evde kalın.